Hepinize yeniden merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Craftrise'dan kaldığımız yerden devam ediyoruz. Daha Craftrise'a yeni girdik. Ne kaldığımız yere. Arkadaşlar yanımda Kan var. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Evet arkadaşlar. Bugün arkadaşlar rekt nasıl atılır onu göstereceğim arkadaşlar. Yanıma Kaan'ı aldım ve video çekeceğiz.
Evet, deney benim.
Kaan bot olarak. Arkadaşlar Discord sunucum açıklama kısmında gelebilirsiniz. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. O zaman videoya geçelim isterseniz. Evet şimdi aynen geçelim.
Geçelim.
Arkadaşlar şimdi gel. Gel.
Uf, ne hızlı speed bridge be.
<laughs> Bak şimdi. Arkadaşlar geliyorsunuz, sağ sol yapıyorsunuz. En temel kuralı bu. Böyle en temel kural bu arkadaşlar. Bana bir böyle gel. Normal düz bir şekilde. Gördüğünüz gibi adama kolayca rekt atabiliyorum arkadaşlar.
Şimdi ben de Mehmet üzerinde göstereyim bir.
Evet.
Dur bekle be.
Bakın arkadaşlar gördüğünüz gibi sağ sol yapmadan böyle oluyor arkadaşlar. O yüzden yani sağ sol en temel kuraldır. Arkadaşlar şimdi gelelim ikinci taktiğimize. Gel şimdi bana Kan. Böyle blok koyup dalmak da var arkadaşlar. Gel. Gördüğünüz gibi adamı durdurdum. Adama rekt atmaya yarıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Adam <laughs> dur bir dakika. Şuradan böyle dalıyorsunuz arkadaşlar. Yani arkadaşlar blok koyma taktiği çok önemli. Neden? Onu da söylerseniz. Arkadaşlar blok koyma taktiği adamın sprintini azaltıyor. Bu sayede adamın sprintini azaltıp adama rekt atabilirsiniz arkadaşlar.
Bir de bazenlere bloğa sıkışabiliyor adamlar.
Böyle bir şey. Aynen. Blokta durabiliyorlar. İşte öyle arkadaşlar. Şimdi gelelim üçüncü taktiğimize. Arkadaşlar üçüncü taktiğimiz blok hit. Arkadaşlar blok hit şöyle bir şey. Geliyorsunuz. Şöyle hem sol tık hem de sağ tıka aynı anda tıklıyorsunuz arkadaşlar. Ama ilk hiti sizin vurmanız lazım arkadaşlar. Bakın.
Yani ben de göstereyim hemen. Yani Mehmet çok beceremez. Yani böyle tokatlayabilirsiniz adam. Ya ben anlamıyorum. İlk vurup mu sonradan şey yapıyorduk?
Hayır, ilk rekti eğer biz atarsak öyle daha avantajlı oluyorduk. Arkadaşlar bunu iki, yani arkadaşlar bloket yaparken de böyle dümdüz adama girmeyin.
Gel gel.
Gördüğünüz gibi kitlerimiz birbirine kalışıyor arkadaşlar. Artık kim güçlüyse o alıyor yani. Öyle yani arkadaşlar. Yani sağ sol yaparak da dalın. Dur be. Sonra arkadaşlar bir de şöyle bir şey var. Gel bana. Şöyle B tap mıdır nedir? Öyle bir şey var arkadaşlar. Onu da yaparsanız ve
Onu ben biliyorum. V ile taba basıyorsun, adama doğru koşuyorsun bak. V tab. Uf zeka. Big brain time.
<laughs> arkadaşlar tabii ki öyle değil. Arkadaşlar adama gidip böyle vuruyorsunuz. Böyle dur vuruyorsunuz.
Evet öyle vuruyorsun.
Sen de bir dur. <laughs> Evet arkadaşlar. Şimdi bir VS atalım.
VS.
Evet arkadaşlar. Vay yürü git lan.
YM 0 hadi go.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar ben PvP'de yenilirsem şaşırmayın. Çünkü ben buranın PvP'sinde bir tık kötüyüm. Yani iyiyim de creative'de değil. Yani zaten bugün Mehmet'le aynı videoyu son oyuncuda çektik de. Mehmet orada yenilmişti ama video nedense bir bozukluk oldu.
Evet.
Çalışmadı. O Mehmet Game Mode'u açmışız.
Ne game modu oğlum?
Ya bak blok koyulmuyor. Lag'a giriyorsun. Bir şeyler oluyor yani.
Sen de laga giriyorsun kanka. Bir dakika. Kanka bak.
Mehmet açmış makroyu.
Ne makrosu oğlum?
CPS limitini yiyor.
Yo yemiyorum. Arkadaşlar sol üstten görebilirsiniz bakın. GP arkadaşlar eğer 10 GPS'i falan geçiyorsa butterfly click yapıyorum arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Arkadaşlar gözünü seveyim. Bak şöyle az önce ben dün Bedwars girdim tamam mı kanka?
He.
Adamlar hile açtı. Gerçekten gerçekten kanka ama böyle makro değil, makrolu değil. Adam bildiğin kill aura açmış kanka. Aimbot var adamda. Adam direkt kafasını çevirdi kanka.
Öyle bir şey.
Hı.
Vallahi sinir oldum. Evet, şimdi gel bakayım. Ya, o taktikleri de biliyoruz yani.
<laughs>
O taktikleri de benden öğrenmiş.
Yeah. Oğlum adamın kafasını uçmak en temel güçtür.
Ne temel gücü oğlum. Sen su mu aldın?
Yo.
Tamam.
Su koyulmuyor ki zaten oğlum.
Ya, bu sefer yemedim. <laughs> Dur, gel şimdi. Gel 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 gel.
Bak sekmiyor ya. Sekmiyor abi.
Kanka blok var çünkü. Arkadaşlar biraz da blokit uygulayalım.
Beklesene.
Blokit de çok işlenmiyor CraftRise'da. Yani adama hit vurulmuyor. Öyle var arkadaşlar.
Mehmet adam ol.
Hop tamam. Sen gel. Makro açsam sen yamulursun kanka. Sen makro da değilim bir de.
Mehmet sağ solun kırılıyor gibi mi? Ne oluyor sana?
<laughs> Aa dur öleceğim. Golden Apple yemeyi unuttum.
Biliyordum.
Sen o taktikleri de benden öğrendiğinde bana mı uyguluyorsun he? Anasının kuzusu.
Yo.
Arkadaşlar bu arada kutsal sayı var.
Artık işim bitti. Artık işim bitti.
Sen hayır.
<laughs>
<laughs>
Cıbıldak kaldı.
Oha bir dakika. Canım neden? Ne?
Ay.
Abi canımın yükselmesi lazım.
Mehmet Mehmet cıbıldak kaldı. <laughs>
<laughs>
Oğlum parmaklarınla vuruyorum bir. İkincisi zırhın yok. Küçücük parmaklarla <laughs> vuruyorsun oğlum yarım saattir.
Neyse arkadaşlar bugünkü videomuz da buraya kadardı. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.